Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda ve bu oynatma listesi sırasında sırasıyla belgenizi APA 7'ye göre nasıl düzenleyeceğinizi bulacaksınız. İlk olaraktan kapak sayfamızla başlayacağız. Karşınızda iki tane kapak stili var. Soldaki kapak stili öğrenci kapak stili, sağdaki de profesyonel kapak stili. APA 7'de bildiğiniz gibi iki tane format var artık. Student Paper ve Professional Paper diye geçiyor. Soldaki Student, sağdaki de profesyoneller için olan. Sırasıyla biz bunları tek tek ele alacağız. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Ama videomuza başlamadan önce şunu belirteyim. Makale ya da tezinizin APA 7 kurallarına göre düzenlemek istiyorsanız bu profesyonellere göre olmalı. Eğer okulda hocanız bir ödev vermişse bu da soldakine göre, yani öğrenci formatında olmalıdır. Videomuza başlayabiliriz. Öncelikle belgemizin genel formatını ayarlayacağız. Bunu ilk olaraktan kenar boşluklarını ayarlayaraktan yapabiliriz. Kenar boşluklarını ayarlamak için düzen kısmından kenar boşlukları kısmına geliyoruz. Burada özel kenar boşluklarına tıkladıktan sonra kenar boşlukları üst, alt, sol ve sağdan 2,5 santim girintili olmalı. Şurada uygulama yeri de tüm belgeyi seçtikten sonra tamama baslayıp sayfamızın kenar boşluklarını ayarlamış oluruz. Şimdi satır aralığımızı belirlemeliyiz. Satır aralığını belirlemek için giriş kısmına geliyorum. Burada paragraf menüsünden girişteki şuradaki ikona tıklıyorum. Bu ikona tıkladığımda burada birkaç tane sayı var karşımda. Buradan iki satır aralığını seçmem gerekiyor. Bunu da seçtikten sonra satır aralığımız da tamamlanmış oldu. Şimdi yazı tipimizi ve boyutunu ayarlayabiliriz. Genellikle Times New Roman 12 punto kullanılıyor. Yine bunu giriş menüsünde yazı tipi kısmından seçebiliriz. Times New Roman 12 punto olarak ayarladık. Şimdi öğrenci kapak sayfamızla başlayabiliriz. Şurada bazı şekiller görüyorsunuz. Bu paragraf işaretleyicisi olarak gözüküyor. Kaç tab aşağı indiğimi falan göstermek için yararlı oluyor. Çünkü başlığı yazmak için 4 satır aşağı inmek gerekiyor. Tek tek böyle saymam yerine bunu açtığımda kaç satır aşağı indiğimi göstermiş oluyor. Siz de bunu açmak için paragraf menüsünde şu işarete, şu ikona tıkladığınızda açılacaktır. Şimdi öğrenci kapak sayfamıza başlayabiliriz. İlk olaraktan öğrenci başlığımızı yazmak için 4 satır aşağı iniyoruz. 4 satır aşağı indikten sonra başlığımızı yazıyoruz. Başlığımız kalın olmalı. Tüm harfler büyük harfle başlamalı. Başlıkta kısaltma kullanmamalıyız. Uzun bir başlık veya alt başlık varsa bir sonraki satıra, yani bir alt satıra geçebiliriz. İki satırı geçmemesi sizin için faydalı olacaktır. Başlık oluştururken başlık kağıdınızın ne hakkında olduğunu mutlaka tanımlaması gerekiyor. Bu nedenle ana fikirleri açıkça iletmemiz gerekiyor burada. Başlığımızı yazdıktan sonra yazarlarımızın kim olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Birden çok yazar varsa her bir yazarı virgülle belirtmeliyiz. En son yazarı yazmadan önce de V yazmalıyız. Burada yazarlarımızı yazarken ünvan, derece hiçbir şey eklemeyeceğiz. Sadece adımızı yazacağız. Yazar isimleri yine birden fazla satıra yazabiliriz. Yazarın adını yazdıktan sonra bağlı olduğunuz kurumu ya da bağlı olduğunuz üniversiteyi buraya yazmanız gerekiyor. Mesela İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümüymüş. İstanbul Üniversitesi Psikoloji Bölümü gibi buraya bu şekilde yazabilirsiniz. Sizin kurumunuz ya da üniversiteniz, bölümünüz neyse siz de bu şekilde revize edebilirsiniz. Yazar ve kurum bilgisinden sonra bir sonraki satırda da ders numarasını ve ders başlığını yazmalısınız. Örneğin ders numaramız PSY 202'ymiş ve davranış bilimleri dersiymiş. Daha sonra sizin de ders kodunuzu ve dersinizi yazdıktan sonra bir sonraki satırda dersin öğretmenin adını yazmalısınız. Öğretmeninizin ünvanını yazabilirsiniz. Doktor, PhD işte. Bir sonraki satırda da ödevin teslim tarihini belirlemelisiniz. 6 Ağustos 2024'müş bu ödevin teslim tarihi ya da bunu 19 Ağustos yapalım. 19 Ağustos 2024 olarak revize ettim bu ödevin teslim tarihini. Son olaraktan da burada şöyle bir şey yapmanız lazım. En üst sekmeye geliyorsunuz. Şurada iki defa tıkladıktan sonra, iki taba bastıktan sonra imlecimizin yanıp söndüğü yere gelip sayfa numarası ekleyeceğiz. Sayfa numarasına tıklıyorum. Burada geçerli konum var. Burada düz numaraya basıp buna Times New Roman yaptıktan sonra sayfa numarasını ekliyoruz. Tüm sayfamızda artık kapaktan tüm sayfa boyunca sayfa numarası olması gerekiyor. Şimdi profesyonel olanlar içine geçelim. Makalenin ya da tezinin başlığı ortalanmış, kalın ve başlık biçiminde yazılmalı. Sayfanın yine 3 ya da 4 satır aşağısına yer almalı. Burada yine biz 4 satır aşağı indirdik. Yazarların ismi bir satır aşağıya yazmalıyız. Yine burada biz ünvan ya da derece kullanmıyoruz. Birden fazla yazarımız aynı makalede yer alıyorsa yine virgülle ayırıyoruz ve en sonuncu yazarımızı V harfiyle yazacağız. Afilyasyon dediğimiz kurum bilgilerini ilişkilendirme diye bir şey diyebiliriz burada. Şurada üstel 1 ve üstel 2 harfleri var. Bunları yapmak için de şöyle bir şey yapmanız lazım. Mesela Zeynep Aydın'ın ve Murat Yılmaz'ın kurumları İstanbul Üniversitesi Eğitim Fakültesiymiş. Ama Ayşe Demir'in Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesiymiş. Bu yüzden böyle bir kurum bilgilerini ilişkilendirmek için böyle üstel bir şekilde belirtmiş olduk. Üstel şekilde belirtmek için şunu yapabilirsiniz. Şuraya bir tane daha bir kişi ekleyelim mesela. Örnek olsun sizin için. Ayşe Demir'den sonra V yazıyorum. Bu da Orhan Şahin olsun. Bu da üçüncü bir kurum olacaksa 3 yazıyorum hemen arkasından. Bu 3'ü seçip yine giriş sekmesinden yazı tipi bölümün giriş sekmesinden yazı tipi bölümünde şurada üst simge işareti var. Ya buna basabilirim ya da Ctrl Shift 4'e bastıktan sonra bu ifade üstel bir hale gelecektir. Şurada gördüğünüz gibi. Sonrasında da Orhan Şahin'in kurumunu yazmamız lazım. Şöyle yine üstel bir şekilde bu 3'ü belirtip en altı kurumunu yerleştireceğiz. Yine Eğitim Bilimleri Enstitüsü olsun. Bu sefer Ege Üniversitesi olsun. Bu şekilde afilyasyon ya da kurum bilgilendirme ilişkilendirmesi yapabilirsiniz. Birkaç satır sonra da yazar notunu yazmanız gerekiyor. Yazar notunun başlığı yine ortalanmış, kalın halde yazılmalı. Bütün harfleri büyük harfle başlamalı. Yazar notumuzdan sonra ORCID ID'ler gelmeli. Bunu birazdan açıklayacağım. Sonra yazar kurumunda değişiklikler varsa onu yazmalıyız. Örneğin Murat Yılmaz bu çalışmaya başlarken Ankara Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri Enstitüsü'ndeymiş ama şimdi Ege Üniversitesi'nde Eğitim Fakültesi görev yapmaktaymış. Bu tür yazar kurumlarındaki değişiklikleri buraya yazar notuna yazmamız gerekiyor. Sonrasında açıklama ve teşekkürler burada yapabiliriz. En sonunda da iletişim bilgileri yer almalı. ORCID dediğimiz şey araştırmacıların ve akademisyenlerin profesyonel profillerini kaydedebileceği organizasyondur.
Şimdi yazar notumuzu da şöyle yapmamız lazım. Her biri sola yaslayıp bir tab içeride olmalı yazar notlarımız. Bir tab içeri girdiğimde şuradaki ok işaretlerinden anlayabiliyorum. Bu biçimlendirme stili sayesinde bana göstermiş oluyor. Yazar notlarımızı da yazdıktan sonra son olaraktan üst bilgi eklememiz gerekiyor. Üst bilgide de üst sekmede kısa başlığımızı da yazdıktan sonra yine sayfa numaramızı yazıyoruz. Burada kısa başlığımız 50 karakteri geçmemesi gerekiyor. Yine çalışmanızın başlığının böyle kısaltılmış hali şeklinde buraya yazıp kapak sayfamızı tamamlamış oluyoruz. Ayrıca bu kapak sayfasını açıklama kısmında kısa bir link halinde bulabilirsiniz. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bize destek olup yeni videolarla siz de çalışmalarınızı düzenleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.